Tarihte birçok savaş yaşandı. Ama hiçbiri Napolyon'un başına gelen kadar utanç verici bitmedi. Her şey bir zafer kutlamasıyla başladı. Napolyon salona girdiğinde herkes onun büyük bir şey açıklayacağını düşündü. Yeni bir sefer mi? Yoksa başka bir savaş mı? Bugün tarihe altın harflerle yazılacak bir zafer kazandık. Bu Fransız ordusunun büyüklüğünü tüm dünyaya gösterdi. Ama asıl meydan okuma henüz başlamadı yarın. Tavşan avına çıkıyoruz. Napolyon ciddi bir tonda konuşur. 1000 tane tavşan, vahşi olsunlar. Berthier endişeyle hafif sesini yükselterek söyler. Bu kadar kısa sürede vahşi tavşan nereden bulacağız? Yardımcı çekinerek ve alçak tonda fısıldar gibi söyler. Çiftlik tavşanı alabiliriz. Berthier rahat bir ses tonuyla sanki hiçbir sorun yokmuş gibi söyler. Ne var yani? Hepsi tavşan sonuçta. Tüfekler hazırlandı, gözler dikildi ve av başlamak üzereydi.
Napolyon. E, bunlar neden kaçmıyor? Kaçmadılar, kıpırdamadılar bile. Biri uzanmıştı, diğeri gözlük takıyordu.
Bekleyin, bu tavşanlar nereye gidiyor? Ama tavşanlar durmadı. Yavaşça üzerlerine yürümeye başladılar. Sonra birden saldırdılar. Bir tanesi Napolyon'un bacağına yapıştı. Diğeri generallerin üstüne atladı. Av, avcıları hedef aldı. Ve böylece tarihte ilk kez bir imparator tavşanlardan kaçtı. Fransa topyekün savaşa hazırlanmıştı. Ama İngiltere sadece kime havuç verileceğini biliyordu.